Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Edin Džeko sahaya çıkar, rakipler korkar, adını duyar, topu alır, gol olur şutlar. Fenerbahçe'ye yakışır bu kral. Edin Džeko sahada efsane, gol üstüne gol atar, coşar Kadıköy'de. Edin Džeko çubuklu formasıyla herkesin gururu, bizimle daima. Bir yıldız doğdu, geldi bu şehre. Herkes biliyor, o Fener'in yüreği. Durduramaz kimse, korkar defanslar. Džeko sahada, taraftar coşar. Džeko, Džeko, Fener'in yıldızı, gollerle coşturuyor bu büyük camiayı. Kadıköy yanıyor, Džeko sahada. Seninle daha güçlü Fenerbahçe burada. Edin Džeko sahaya çıkar, rakipler korkar, adını duyar, topu alır, gol olur şutlar. Fenerbahçe'ye yakışır bu kral. Edin Džeko sahada efsane, gol üstüne gol atar, coşar Kadıköy'de. Edin Džeko çubuklu formasıyla herkesin gururu, bizimle daima. Bir yıldız doğdu, geldi bu şehre. Herkes biliyor, o Fener'in yüreği. Durduramaz kimse, korkar defanslar. Džeko sahada, taraftar coşar. Džeko, Džeko, Fener'in yıldızı, gollerle coşturuyor bu büyük camiayı. Kadıköy yanıyor, Džeko sahada. Seninle daha güçlü Fenerbahçe burada.